Biz şimdi ne yapacağız?
Yapacağız.
Bu üzümlere dans ettireceğiz.
Evet.
Evet.
Nasıl yapacağız?
<laughs> Nasıl yapacağız?
Bu üzümler dans edecek şu kavanozun içinde, yapalım mı?
Yok.
Abisi şimdi Berat şu gazozu şu kavanoza doldursun. Hadi aç ağzını.
Tamam.
Aç ağzını bakalım. Tamam. Berat yardımcı ol, doldur o kavanoza.
Doldur Berat. Gel.
Yardımcı ol. Heh, doldur. Doldur, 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 doldur. Ben dur dediğim zaman dur, tamam mı? Devam, devam, devam. Yavaş, biraz yavaş, göremiyorum ki ya. Devam, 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 devam.
Yeter yeter.
Biraz daha, biraz daha, biraz daha.
Biraz daha.
Tamam, yeter.
Tamam.
Şimdi kapat ağzını. Abisi kapat ağzını. Berat bak, geç otur karşıya şimdi.
Burayı.
Şimdi üzümleri at bakayım teker teker onun içine. At bakayım. Tamam, bir tane daha at. Bir tane daha at.
Bir tane ben atayım.
Tamam. Bir tane daha abi atsın. At abisi. Berat şimdi bir avuç at. Bir avuç böyle avuçla at içine.
Avuç al at.
Böyle al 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 al. At içine. At içine. Tamam. Şimdi bekle. Bekle bak bak şimdi bak. Bak şimdi. Birazdan bu üzümler ne yapacak biliyor musun? Aşağı yukarı dans etmeye başlayacaklar. Bak gördün mü? Bak nasıl dans ediyorlar. Bak bak. Bak şimdi bak aşağı inecek yukarıdan. Hop iki tane indi. Bak iki tane indi, gördün mü? Yukarı çıktı. Başka? Aa, diğerleri de indi. Bak bak aşağı yukarı oynuyorlar. Bir avuç daha at içine bakalım ne olacak.
Evet.
At bakalım bir avuç.
Ben atayım.
Buğra abi atsın. At bakayım.
Bunu da atalım.
Sen de at. Tamam yeter. Yeter yeter, tamam tamam. Şimdi hepsi, aman Berat yeter. Berat ne yaptın? Yeter yeter. Tamam bak şimdi bak nasıl dans edecekler bak. Bak şimdi hepsi yukarı çıktı. Yukarı çıktı şimdi. Hepsi dans ediyorlar. Bak bak nasıl dans ediyorlar. Bak bak bak. Bir aşağı bir yukarı. Bir tane vur kafasına. Vur. Bak gördün mü? Bak nasıl dans ediyor bak.
Doing doing doing.
Buğra elini çek. Çek elini. Bak bak kendi kendilerine aşağı yukarı iniyorlar bak. Şimdi yukarı çıktılar. Bak bak aşağı indi, gördün mü? Berat yeter, daha üzüm atma. Bak bak düşüyordu bak bak Berat <laughs> düşüyordu. Yavaş oğlum ya, heyecanlanma. Bak. Dur dur, elleme elleme bak, elleme bak, yukarı çıkıyorlar. Aşağı iniyorlar. Bak yukarı çıkıyor. Üzümler de şişti, kocaman oldu.
Evet.
<laughs> Gazozu içince göbüşleri şişti.
Biraz da
Bak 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 aşağı yukarı bak. Bak. Bir de şuradan bakalım. Bak bir de yandan bakalım. Bak yukarı çıkıyor. Hop aşağı iniyor. Dans ediyorlar, gördün mü suyun içinde? Güzel oldu mu? Beğendin mi bu deneyi?
dayanacağım.
Bir tane vur bakayım yukarıdan. Hayır hayır, üzüme böyle, üzüme dokun.
Dokun beni.
İçine dokun. Heh. Gitsin aşağı bak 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 gidiyor bak, gördün mü? Bak parmağını sokunca hepsi aşağı kaçtı, gördün mü? Bak şimdi yukarı gidiyorlar. Bak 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 bak. Hadi arkadaşlar, okey. Bay bay. Yapalım mı?
Okay. Bye bye.
Öpücük. Oo, arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Berat üzüm arıyor, üzüm. Üzüm arıyor. Bak onların hepsini atacak. Atma oğlum, yazık yazık. Tamam bak oynadık tamam. Berat tut tut. Tut Berat abisi.
Berat atma Berat. <laughs>